Ey inananlar. Kendi dışınızdakilerden sırdaş edinmeyin. Çünkü onlar sizi bozmak için ellerinden geleni yaparlar. Sizin sıkıntıya düşmenizi isterler. Kin ve düşmanlıkları ağızlarından dökülen sözlerden belli olur. Kalplerinde gizledikleri ise daha büyüktür. Eğer düşünüp anlıyorsanız ayetlerimizi size böylece açıklamış bulunuyoruz. İşte siz, sizi sevmedikleri halde onları seven ve kitabın tümüne inanan kimselersiniz. Onlar, sizinle karşılaştıklarında inandık derler. Kendi başlarına kaldıklarındaysa, size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmaklarını ısırırlar. De ki, o halde kin ve öfkelerinizden dolayı kahrolup ölün. Çünkü Allah kalplerde olanı çok iyi bilendir. Size bir iyilik dokunsa bu onları üzer. Başınıza bir kötülük gelse bundan sevinirler. Eğer sabreder ve Allah'tan korkarsanız onların hilesi size hiçbir zarar veremez. Çünkü Allah onların yapmakta olduklarını çepeçevre kuşatandır.